Evet, bu da benim en sevdiğim seviye üç klon base. Yani evet. Güzel gözüküyor. İçinde şu anda iç mekana gelmeden önce silahlardan bahsedelim. Çünkü asıl sevdiğim yer buraya geliyor. Ve ilk olarak uzakta aman uzakta bir droid varsa onu anında bu silahla düşürebilirsiniz. Ve silahın göremeyeceği bir yer ki görür. Ancak böyle yapması bunun bozulduğu anlamına geliyor ve bu çok saçma. O yüzden <clears throat> e, giderken böyle bum işte patlayacak yani. Buradan da olabilir. Ancak bu olduğu anda klonlar ateş eder. Ve eğer bir droid habersizse ve hiçbir droid bunu görmediyse o zaman droidler ee, bu kırmızı şeyler ne diyebilir. Ancak bir akıllı olanı varsa o zaman şöyle kaçabilir. Bunu gören bir klon anında ona ateş eder. Gelelim iç mekana. İç mekan o kadar da iyi sayılmaz ancak ben beğeniyorum. Neden mi? Çünkü tam iki tane klonların omuzlarına taktığı şu garip şeyler, ancak silahlar için bir yer yapamadım. Çünkü birazdan göreceğiniz, yani bu videonun içinde yok. Ee, bir sonraki videomda göreceğiniz base'le bir alakası var. Küçük bir yatak, yani o kadar da küçük sayılmaz. Normal bir yatak işte. Önünde de benim komando niyetini kullandığım var. Sonra kasklarını buraya koyuyorlar. Gerçekten güzel. Ancak bir önceki yapımızla aynı değişiklikler var ve bunda kapı yok. Ancak bu biraz garip olmasına rağmen oynanabilirliğini seviyorum. Bu videonun da sonuna geldik. Aslında biraz kısa diyebilirsiniz. Ancak kısa çekmek daha iyi. Görüşürüz.